Geziyor.
Zeynep'i de al. Tamam Eren, indir elini Canca. İndir elini oğlum. Oğlum indir elini. Oğlum indirsene sen. Zeynep gel yanıma. Bakıyor musun? Aynaya bakın.
Bankalar Caddesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam uç noktası. Buradan Taksim'e doğru çıkıyorsunuz. Galata Kulesi, oradan müzik enstrümanlarının satıldığı sokak. Burası Bankalar Caddesi, Merkez Bankası ve diğer bankaların birçoğunun merkezi yerde. Şimdi Beşiktaş'a doğru yol alıyorum. Bayramın ikinci günü değişiklik olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir mimari yapı gene var. Belki birçok insan bunun önünden geçiyor. Ama bu mimari yapının ne olduğunu, kime ait olduğunu, neler, nasıl yapıldığını ki ben de bilmiyorum şu anda. Özel Sait Benoit Fransız Lisesi. Düşünün. Gerisini siz düşünün. Çok güzel bir mimari yapı var. İstanbul Modern'de burası arkadaşlar. Karaköy'ün göbeğinde. Bunun da bir geçmişi var. Onu da anlatmayayım. İlk başta burasının satılmaması gerekiyordu. Çünkü Marmara'nın en önemli stratejik liman noktası. En uygun yer. Ama ne yazık ki burası verildi. Galata Port diye biliyorum. Bilgi yanlışsa YouTube'dan düzeltebiliriz. Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sayfama abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu ikinci bir sayfam. YouTube'un yaptığı bir şeyden dolayı mecbur ikinci sayfayı açtık. Yeniden dirilmek, küllerimizden anka kuşu gibi dirilmemiz gerekiyor. Bu konuda manevi desteğiniz olursa sevinirim. İzlerseniz abone olur ve beğeni yapar, yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Şimdi burayı da biraz gezelim. Ne olacak? Yapacak bir şey yok.
Şaşırdım, Galata Port'a böyle bir sıra var arkadaşlar. Lavabosu gelenler yandı. Biz de geçelim bakalım sıraya.
فتش الجيب لقى المفاتيح.
Evet. Yavaş yavaş gezmeye başlayalım. Bayağı kalabalık.
Bitiyor ya. Bir şey yok orada. Çektin değil mi?
Alacağız.
Renk dünyadan her zaman çekicidir. Karakteristik olarak, kişisel özellik olarak ve dünya renkleri olarak. Çok güzel bir görsel var.
Bu güzel tarihi eser, cami ya da herhangi bir mimari de olsa. Etrafındaki şu mimari yapılan ne kadar uygun arkadaşlar. Yani ister istemez eleştiriyorsun. Ya biraz dokuya uygun mimari yapı oluşturursa daha güzel olmaz mı? Farz edin gidin şuradaki şu mimariye bakın. Bakın arada ne kadar böyle kaybolmuş. Bir tık daha böyle güzel, nezih ve malzemesi tahta gibi duruyor. Yani yakından bir inceleme yapmasak da şu anda görsel olarak bir tık daha iyi. Şu güzel videoya şunları söylemekten utanıyorum diyeceğim ama neyse. Zamanda bunlar tabii ki bu eserler inanılmaz paralarla, bütçelerle yapılmış ama en azından bu yüzyıla kadar gelmişse diyeceksin etrafındakileri de ona göre dizayn edeceksin. Aynısı olmasa da bir alan, nefes açacak, geniş bir alan. Bakın gene bakalım isterseniz. Şimdi Topkapı'ya bakın, yemyeşil. Bakın çevresi yeşil. Şuraya bakın, kabak. Buraya bakın, kabak. Burası işte en önemli liman, alışveriş merkezi. Büyük bir rantı oluşturmuşlar adamlar. Burayı kapmışlar. Bir şekilde almışlar. Şuraya bakın, kabak. Yani bunu göremeyecek kadar gözler kör mü ya? Asıl gözler görüyor da yürekler mi kör? Değerleri olmayan zayıf insanların çıkar uğruna ülkeyi kısa vadede kazanç adı altında uzun ve böyle orta ve uzun vadede yok etmek gibi bir şey.
Özal demişti burayı dedi New York yapacağım. Küçük Amerika olacak dedi. Amerika böyle oldu işte, görüyorsunuz bakın. Küçük Amerika. Yani Üsküdar tarafında buraya ekleyeceğim sonradan fotoğraf olarak ya da video olarak. Küçük Amerika'yı yaptı yani. Beterin beteri oldu. Hani şöyle düşünün. Bu evler yıkıldığı zaman hadi 3 kat 5 katlı bir şekilde temizliyorsun ki onlar da israf, külfet, zaman, emek, her şeyin kaybı. O gökdelenler diyelim yıkıldığı zaman çözümü ne? İnanılmaz bir şey. Beton. Çoğu da beton. Yani kısa süre en taş çatlasın 100 yıl kalır. Ondan sonra çatır çatır dökülür. Ama şu mimarilere bakın, camiye. Eski zamandaki ya da diğerlere, kilisesine kadar 400 yıl, 500 yıl yaşıyor. Hala ayakta dipdiri. Ha, o da bakımsızlıktan. Ellerim, kollarım kelepçelerde, sevda çöllerinde, hayalin, serabın yeter bana. Sevda zindanlarında, yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana, yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana.
İstanbul'dayım, inanır mısınız? Burayı ilk kez fark ettim. Şu mimari yapıya bakar mısınız? Her şeye rağmen şöyle güzelliği sizlerle paylaşmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Yorum yazar, beğeni atarsanız da inan ki çok memnun olurum. Bu manevi destek sizin nasıl içinizde iyi, güzel duygular oluşturuyorsa benim de üzerimde çok güzel etki yaratmaktadır. Bu etkiyi birbirimize paylaşarak kazan kazan politikasıyla, stratejisiyle her şeyi yapalım. Komşum olmak isteyenler varsa gelebilir. Sayfamda 14 tane abone var. Tabii ki milyonlara geçeceğiz inşallah. Sizin desteğinizle birbirimizi keşfettikçe bu konuda yardımlaşırsak sevinirim.
Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldik. Karaköy'de hafif bir gezi yaptık. Karaköy'de bir hafif bir turlama yaptım. Ve bugünü artık yavaş yavaş kapatmaya başlayacağım. Evet, şimdi yavaş yavaş videonun kapanışına geldik. Hava hafif hafif kasvetli de olsa, gri renklerle dolu, betonlara karışık da olsa.
Ya kabuk 3 gelirsen 300 lira veririm.
Her neyse, günün sonuna geldik. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğeneceğinize inanıyorum. Eksikler tabii ki çok. Bu Karaköy ya da başka yerleri anlattığım zaman büyük bir ayrıntı araştırma yapmak gerekiyor. Ben spontane günlük çıktım. Evde birazcık piyano, keman, flüt derken dedim hava alayım ve Karaköy'e gelmeye karar verdim. Acizane biraz bilgimle bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim.
Akabinde de gezip deşarj olup, motive olup, enerji olup yeni dalga dalga oluşan duygular içerisinde güzel bir anları yaşamak isterim. Bunları da sizlerle iyi kötü az çok yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, sağdan sola, kuzey, güney derken paylaştık. Beni izleyen bütün herkese teşekkür ederim. Bu esnada size şu Galata Kulesi'ni göstererek yapacağım. Her şeye rağmen şöyle güzelliği sizlerle paylaşmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Yorum yazar, beğeni atarsanız da inan ki çok memnun olurum. Bu manevi destek sizin nasıl içinizde iyi, güzel duygular oluşturuyorsa benim de üzerimde çok güzel etki yaratmaktadır. Bu etkiyi birbirimize paylaşarak kazan kazan politikasıyla, stratejisiyle her şeyi yapalım. Komşum olmak isteyenler varsa gelebilir. Sayfamda 14 tane abone var. Tabii ki milyonlara geçeceğiz inşallah. Sizin desteğinizle birbirimizi keşfettikçe bu konuda yardımlaşırsak sevinirim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.